Selamlar. Hikayemiz başlamak üzere ve ben bu macerayı sizinle paylaştığım için çok heyecanlıyım. Beni ve kanalı desteklemek çok kolay. Abone olun, videoyu beğenin ve hikaye hakkındaki o değerli yorumunuzu bırakın. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz. Size öyle bir yerden bahsedeceğim ki, insanlık tarihinin en büyük kibrinin, en büyük sırrının taşa kazındığı yerdir. Nemrut Dağı. Adıyaman'ın o sarp, zorlu topraklarında tam iki bin yüz elli metre yüksekte sanki gökyüzüne uzanmak ister gibi yükselen bu dağ sadece bir coğrafi oluşum değil, Kommagene Krallığı denen unutulmuş bir uygarlığın ebedi tapınağıdır. Bu krallık Fırat Nehri'nin kıyısında hem Helenistik Yunan hem de Pers kültürünün kesişim noktasında kendine has bir medeniyet yaratmıştı. Ancak Nemrut Dağı'nı ölümsüz kılan kişi Kommagene'nin en meşhur hükümdarıydı. Kral birinci Antiochos Theos. Antiochos sıradan bir kral olmaktan çok uzaktı. O tahtına oturduğu andan itibaren kendisini tanrılarla eşit görüyordu. Hatta bu inancını ölümsüzleştirmek için dağın zirvesini seçti. Düşünün, bir kral kendi egolarını tatmin etmek için koca bir dağı taşa yontulmuş devasa bir ibadethaneye dönüştürüyor. Zaten doğu terasındaki heykellerin arka yüzeylerinde bulunan o kadim Grekçe yazıtlar da bunu kanıtlıyor. O yazıtlarda Antiochos açıkça Zeus, Apollon ve Herakles gibi hem Yunan hem de Pers tanrılarıyla yan yana oturacağını, hatta kendisinin de bir Theos, tanrı unvanını taşıyacağını ilan ediyordu. Bu kibir, bu kendini tanrılaştırma arzusu Nemrut Dağı'nı bir gizem mıknatısı haline getirdi. Nemrut Dağı'na ilk kez gittiğinizde doğu ve batı teraslarında sizi o korkutucu ihtişam karşılıyor. dokuz metreyi bulan, oturur vaziyetteki devasa tanrı heykelleri. Rüzgarın etkisiyle başları gövdelerinden ayrılmış, taş yığınları halinde etrafa saçılmış olsalar bile heybetlerinden hiçbir şey kaybetmemişler. Sanki binlerce yıldır o tahtlarda oturmaya devam ediyorlar. Peki bu heykeller neyi koruyor? Tam heykellerin arkasında elli metre yüksekliğinde irili ufaklı taş parçalarının üst üste yığılmasıyla yapılmış dev bir konik tepecik var. Burası hikayemizin asıl kalbi, Tümülüs.
Alman arkeolog Karl Sester'in bin sekiz yüzlerde burayı keşfettiği günden beri o taş yığınının altında Kral Antiochos'un mezar odasının yattığı biliniyor. Ancak bugüne kadar hiç kimse o taş yığınlarının arasına gizlenmiş mezara ulaşamadı. Antiochos bu mezarı yaparken sadece ölümsüz bir anıt inşa etmeyi düşünmedi. O, mezarının sadece gizli değil, aynı zamanda lanetli olmasını da istemişti. Kral, tüm servetini, gücünü ve tanrılarla olan sözde eşitliğini kanıtlayacak ne varsa buraya gömdü. Efsaneler bu tümülüsün derinliklerinde sadece altın ve mücevherlerin olmadığını fısıldıyor. Burada kralın tanrısallığını simgeleyen, ışık saçan, paha biçilmez bir artefakt vardı. Tanrılar tacı. O taç sadece altından yapılmamıştı. Kral onu korumaları için bir tür mistik bağ kurmuştu ve o bağ dağın zirvesindeki tanrı heykellerini bu tacın sonsuz koruyucuları haline getirmişti. Onlar gövdelerinden ayrılmış başlarıyla bile her daim nöbetteler. Tıpkı taş yüzeylerdeki o mağrur, soğuk bakışlar gibi. Şimdi bu sır binlerce yıl sonra çözülmeyi bekliyor. Ama bu sırrı çözmeye çalışanların sadece taş ve toprakla değil, tarihin derinliklerinden gelen, dağın her bir zerresine sinmiş kadim bir güçle mücadele etmesi gerekecek. Ve bu sırrın peşine düşen iki adam işte bu noktada Nemrut'un sessiz muhafızlarının arasında beliriyor. Hikayemiz şimdi onların peşinden gidecek. Nemrut'un o heybetli sessizliğinde bazı insanlar sadece fotoğraf çekmek için oradadır. Bazıları ise bambaşka bir şey için. Kral Antiochos'un efsanesini gerçeğe dönüştürmek için işte hikayemizin ikinci perdesi tam olarak bu amaçla yaşayan iki adamla başlıyor. Hüseyin ve Yavuz. Bu camiada onlara kara elbiseliler derlerdi. Genellikle geceleri siyah kıyafetler ve fenerlerle çalıştıkları için ama lakapları sadece giyim tarzlarından gelmezdi. Girdikleri her yere bir gizem, bir de belirsizlik götürürlerdi. Hüseyin ekibin beyniydi. O eski metinlere, haritalara ve hikayelere gömülürdü. Elindeki eski Kommagene metinlerinin kırıntılarını birleştirip Tanrılar tacının tümülüsün neresinde olabileceğine dair bir plan çizmeye çalışırdı. Gözlerinde yanan ışık, maceradan çok o büyük sırrı çözme takıntısıydı. Yavuz ise daha çok pratik zekayı temsil ediyordu. Onun sırt çantası adeta bir teknoloji üssüydü. En hassas zeminaltı radarları, pahalı metal dedektörleri, termal kameralar ve yüksek çözünürlüklü gece görüş dürbünleri.
Bizim işimiz tarih değil, teknoloji derdi Yavuz. Taşın altındaki sırrı aletler bulur. Aslında ikisi de bu işe yeni başlamış sayılmazdı. Anadolu'nun dört bir yanındaki küçük tepecikleri defalarca kazmışlardı. Birkaç eski sikke, kırık dökük seramikler. Bunlar elbette değerliydi ama onların gözünde çerez parası bile değildi. O büyük hırs, o büyük vurgun hiç gelmemişti. Bu yüzden ellerindeki o küçük buluntular Nemrut Dağı'na olan takıntılarını daha da artırmıştı. Onların peşinde olduğu şey basit bir hazine değil, Kral Antiochos'un kendisinin tanrılaşma sembolü olan Tanrılar Tacı'ydı. O tacın onlara da dünyevi bir tanrılık getireceğine inanıyorlardı. Günlerce süren son hazırlıklarını yaptılar. Hüseyin gün batımında heykellerin gölgelerinin düştüğü açıları inceleyen bir harita parçasını çantasına sıkıştırdı. Yavuz dedektörlerin pillerinin tam dolu olduğundan emin oldu. O gece yola çıkacaklardı. Nemrut Dağı'nın eteklerine yaklaştıklarında havanın değiştiğini hissettiler. Normalde serin olan hava aniden baskıcı bir hale gelmişti. Sanki dağın kendisi onların geldiğini biliyor ve nefesini tutuyordu. Hüseyin arabayı son bir köyün çıkışında durdurduğunda Nemrut'un silüeti karanlıkta devasa bir gölge gibi yükseliyordu. Yavuz gece görüş dürbününü gözüne taktı. Dağın zirvesi binlerce yıllık taş yığını sanki etrafındaki yıldızlardan bile daha karanlıktı. O an ikisi de sırtlarındaki ekipmanın ağırlığından çok üzerlerindeki sorumluluğun ağırlığını hissetti. Bu kez küçük bir tepeyi kazmıyorlardı. Bu kez tanrıların uykusunu bozmak üzerelerdi. Hüseyin ve Yavuz'un Nemrut Dağı'na tırmanışı sadece fiziksel bir zorluk değildi. O adeta bir sınavdı. Zifiri karanlık etraflarını sarmış, sanki dağın kendisi yollarını uzatmak istiyordu. Sırtlarındaki ağır çantalarla o taş yığınlarının arasında ilerlerken soğuk hava ciğerlerini yakıyordu. Her attıkları adım binlerce yıllık sessizliği çiğneyen bir ses çıkarıyordu. Saatler süren yorucu bir yürüyüşün ardından nihayet heykellerin bulunduğu o kutsal terasa ulaştılar. Sabahın ilk ışıkları henüz sökmemişti. Etraflarındaki devasa heykel başları gökyüzünün altında darmadağınık bir haldeydi. Ama üzerlerindeki o mağrur ifade hiç kaybolmamıştı. Sanki bu iki cüretkar adamı izleyen binlerce yıllık taşlaşmış gözler vardı. Sessizlik o kadar yoğundu ki kendi kalp atışlarını bile duyabiliyorlardı. Defineciler rastgele bir yeri kazmayacaklardı. Onların elinde sağlam bir plan vardı. Hüseyin günlerce eski Kommagene kaynaklarını ve yabancı arkeologların raporlarını karıştırırken bir detaya takılmıştı. O biliyordu ki Kral Antiochos aslan horoskopu kabartmasını sebepsiz yere sadece bir tarih kaydı olarak buraya koymamıştı.
Bu mezar odasının girişini gösteren astrolojik bir şifre olmalıydı. Hüseyin'in teorisine göre Tümülüs'e giden gizli giriş, kutsal bir zamanda kutsal bir noktaya düşen gölgeyle belirlenmişti. Elindeki el yazması, haritada aslan kabartmasındaki yıldızların dizilişiyle dağdaki kartal heykelinin, ki bu heykel Zeus'un gücünü temsil ederdi, gölgesinin yılın en kısa gününde Tümülüs'ün eteklerinde belirli bir taş bloğun üzerinde kesiştiği bir nokta işaretliydi. O gün çoktan geçmiş olsa da Hüseyin bu kesişim noktasının koordinatlarını milimetrik bir hesapla belirlemişti. Yavuz son model zemin altı radarlarını ve dedektörlerini hazırlarken Hüseyin feneriyle tam o işaretli taşı buldu. Yavuz dedektörü taşın üzerine yerleştirdi. Cihazın ekranında anında beliren net ve güçlü sinyal taşın altında bir boşluk, bir tünel olduğunu kanıtladı. Hüseyin'in o büyük sırrı çözdüğüne dair zerre şüphe kalmamıştı. Kalpleri hızla çarpıyordu. Sadece heyecandan değil, bilinmeyene duydukları o derin korkudan da. Zaman kaybetmeden kazmaya başladılar. İlk toprak katmanları kolayca söküldü ama daha derinlere indikçe taşlar sertleşti. Ses terasta yankılanıyordu. Tam kazmanın üçüncü saatiydi ki olaylar başladı. Önce keskin bir koku aldılar. Sanki binlerce yıllık küf ve metal karışımı ağır bir koku. Ardından başlangıçta sadece rüzgar gibi gelen uğultu yavaş yavaş daha derin, daha tanıdık bir sese dönüştü. Yavuz kazmayı durdurup kafasını kaldırdığında o sesi net bir şekilde duydu. Sanki batı terasındaki o aslan heykelinden boğuk, boğazlanmış bir kükreme yükseliyordu. Bu rüzgar sesi değildi. Bu canlı bir tehditti. Hüseyin elindeki feneri kükremenin geldiği yöne çevirdiğinde bir an için karanlıkta parlayan o devasa taş gözleri seçti. Gözler sanki yerinden oynuyor gibiydi. Hüseyin hızla fenerini geri çekti ve hemen ardından fener anlık olarak titredi ve söndü. Yeniden açtığında görüş alanlarına giren o uzun, kesik sakallı heykel başı sanki bir saniye öncekinden çok daha yakın duruyordu. Artık bu basit bir gece mesaisi değildi. Bu kutsal bir alana tecavüzdü. Onlar ilerledikçe dağın koruyucu güçleri tacı savunmak için adeta uyanıyordu. Yavuz, derinlerdeki tünel yapısını kontrol etmek için termal kamerasını açtı. Ekranda her şey soğuk ve mordu. Ta ki tünelin girişini oluşturan büyük taş bloğa odaklanana kadar o bloğun çevresinde termal ekranda garip bir sıcaklık dalgası yayıyordu. Ama en ürkütücü olanı o taşın üzerindeki minik titreşimdi. Yavuz taşın hafifçe titrediğini gördü. Sanki içeriden bir şey dışarı çıkmak istiyordu. Hüseyin yerdeki taş parçalarının kendiliğinden yuvarlandığını fark etti. Bir anda kazdıkları çukurun kenarından iri bir kaya parçası fırlayıp yanlarından hızla aşağı yuvarlandı. Sanki görünmez bir el onlara doğru uyarı taşları atıyordu. Yavuz panikle gece görüş dürbününü gözüne taktı. Birkaç saniye sonra ekran anlık parazitlendi ve ekranda beliren korkunç görüntü Yavuz'un kanını dondurdu. Devasa bir heykel yüzü ve gözleri parlayarak onlara bakıyordu. O kadar gerçekçiydi ki Yavuz ürpererek dürbünü yere fırlattı. Cihazın camı Nemrut'un sert taşlarına çarpıp paramparça oldu.
Nemrut Dağı bu iki cüretkar misafiri istemiyordu ve o kadim tanrıların ruhları kendilerini kralın yeminine adamışlardı. Artık geri dönüş yoktu. Tacın laneti tümülüsün derinliklerinde yankılanmaya başlamıştı. Hüseyin ve Yavuz korkuyla birbirlerine baktılar. Kazdıkları çukur artık sadece bir giriş değil, aynı zamanda cehenneme açılan bir kapı gibi görünüyordu. Ama o tanrılar tacının büyüsü geri çekilmelerine izin vermeyecekti. Hüseyin ve Yavuz artık bir hazine avında değil, hayatta kalma savaşındaydılar. Etraflarındaki garip olaylar, dağın açıkça onları kovmak istediğinin en somut kanıtıydı. Ancak tanrılar tacına olan takıntıları onlara geri dönme lüksü tanımıyordu. Geriye kalan tek şey tümülüsün derinliklerine inen dar ve nemli tüneldi. Kazdıkları çukurun dibinden görünen bu tünel, karanlık bir yılanın ağzı gibiydi. Fenerlerinin ışığı tünelin duvarlarında dans eden garip gölgeler yaratıyordu. Her adımda yukarıdaki heykellerden gelen uğultu daha da güçleniyor, sanki tünelin tavanı üzerlerine çökecekmiş gibi hissediyorlardı. Tünelin iyice derinleştiği bir noktada Yavuz'un ayaklarının altındaki zemin aniden çöktü. Yavuz son anda duvara tutunarak düşmekten kurtuldu. Fenerini aşağı tuttuğunda derin bir boşluğa açılan, düzgün kesilmiş bir koridor gördüler. Mezar odasına giden yol açılmıştı. Koridorun sonuna yaklaştıklarında havadaki ağırlık dayanılmaz bir hal aldı. Hava binlerce yıllık kapalı bir odanın soğukluğu ve küf kokusuyla doluydu. Tam o an koridorun duvarlarında parlayan, kırmızıya çalan gözler belirdi. Bunlar ne bir yansıma ne de bir illüzyondu. Bunlar Kral Antiochos'un tapınağına ait o dev heykellerin canlıya dönmüş bakışlarıydı. Bir fısıltı duyuldu. O kadar yakındı ki sanki tam kulaklarının dibindeydi. Grekçe mi yoksa Kommagene dili mi olduğu anlaşılmayan bu ses, beynin en derinlerine işleyen geri dönün, uyanma diyen bir uyarıydı. Korkudan kasılıp kalan Yavuz çantasındaki küçük kazma aletini yere düşürdü. Metalin çıkardığı ses sessizliği bir bıçak gibi kesti. Sonunda koridor bir odaya açıldı. Fener ışıkları odanın ortasındaki bir kaidenin üzerinde duran nesneye odaklandı. İşte oradaydı. Tanrılar tacı. Taç göz kamaştırıcıydı, altın mücevher ve belki de o dönemde bilinen en nadide taşlarla süslüydü. Işığı karanlık odayı aydınlatıyor, sanki kendine ait bir güneş gibi parlıyordu. Ancak etrafındaki atmosfer o kadar ağırdı ki tacın kendisi, üzerindeki tüm parıltıya rağmen bir lanet çekirdeği gibi duruyordu. Hüseyin gözleri kamaşmış bir halde tacı almak için kaideye doğru yürüdü. Tam elini uzatacağı sırada tünelin girişinden korkunç bir gürleme sesi geldi. Dışarıdaki heykellerin başlarından ve gövdelerinden kopan taşlar tümülüsün içinden yuvarlanmaya başlamıştı. Sanki daha son bir uyarı veriyordu. Dokunmayın!
O an Hüseyin'in aklında şimşek çaktı. Kral bu tacı dünyaya hükmetmek için değil, belki de laneti ebediyen gömmek için buraya koymuştu. Eğer tacı alırlarsa dağın laneti peşlerini bırakmayacak, belki de tüm dünyaya yayılacaktı. Bu tacın getireceği para, getireceği felaketin yanında bir hiçti. Bu zenginlik artık zehirli bir yılan gibi görünüyordu. Hüseyin Yavuz'a döndü. Yavuz'un gözlerinde artık hırs değil, saf bir korku vardı. Sessizce başını iki yana salladı. Gitme zamanıydı. Hiçbir şey almadılar. Ne altın, ne mücevher, ne de o lanetli taç. Ekipmanlarını aceleyle toplayıp tünelden geri tırmanmaya başladılar. Dağın dışına ulaştıklarında sabah güneşi Nemrut'un zirvesini aydınlatıyordu. Geriye dönüp baktılar. Devasa heykeller yine yerlerinde sessiz ve mağrur bir şekilde oturuyorlardı. Ama artık onların gözünde bu heykeller sadece taş yığını değil, ebediyetin bekçileriydi. Hüseyin ve Yavuz dağdan aşağı inerken hayatlarının en büyük hazinesini bulamamışlardı belki ama en büyük dersi almışlardı. Bazı sırlar sonsuza dek uyumalıydı. Tanrılar tacı Nemrut Dağı'nın karanlık derinliklerinde Kral Antiochos'un ebedi uykusunda kalmaya devam edecekti. Ve kara elbiseliler o günden sonra bir daha hiçbir define avına çıkmadılar.